Velora Kids.
Kayıp Mercan Adası. Tolga, özel bir denizaltı aracını kullanarak okyanusun derinliklerini keşfetmekteydi. Bir gün denizaltının ekranında parlayan bir ada görüntüsü belirdi. Adanın yeri bilinmeyen bir haritada işaretlenmişti. Merakla adanın peşine düşen Tolga, denizaltıyı hızla yönlendirdi ve derinliklere inmeye başladı. Adanın üzerini kaplayan dev mercanlar ve renkli deniz canlılarıyla karşılaştı. Adanın havası mistikti. Denizaltı aracını dikkatlice adanın kenarına yanaştırdı. Adanın yüzeyine çıkmak için özel bir tünel buldu. Tünelden geçerken adanın iç kısmında eski bir mercan kalesiyle karşılaştı. Kale doğal mercan yapılarından yapılmıştı. Kalenin içinde parlayan bir taşın bulunduğu büyük bir oda buldu. Taş eski bir haritanın parçası gibi görünüyordu. Harita adanın altındaki gizli geçitleri ve kayıp bir deniz şehrini işaret ediyordu. Tolga haritayı takip ederek kalenin derinliklerine inmeye başladı. Her adımda eski deniz uygarlığının kalıntılarıyla karşılaştı. Geçitlerin sonunda kaybolmuş bir deniz şehri ve dev bir mercan heykeli buldu. Heykel, adanın koruyucusu olarak biliniyordu. Heykelin etrafında eski bir yazıt buldu. Yazıt, adanın deniz altındaki enerjisini ve tarihini açıklıyordu. Adanın kaybolmuş şehrinin tarihini çözerek eski deniz uygarlığının hayatını ve kültürünü öğrendi. Elde ettiği bilgileri ve taşları köyüne geri götürdü. Köylülere adanın tarihini ve kaybolmuş şehri anlattı. Köy halkı Tolga'nın keşfi sayesinde deniz altındaki kayıp uygarlığın sırlarını öğrendi ve bu bilgileri değerli buldu. Tolga, adanın ve şehrin sırrını paylaşarak denizaltı dünyasının derinliklerinde keşfedilmemiş hazineleri ortaya çıkardı.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.